Hmm, merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber kafayı tırlatacağımız, ulan ne oluyor lan diyeceğimiz, kafamızda ceviz kıracağımız bir video geliyor. Sıkıntılı bir video geliyor. Şu çiğ soğanı bile böyle ağzımda elma gibi yiyebilirim yani. O kadar sıkıntılı bir video. Bu video harbiden sıkıntılı. Eğer tırsıyorsan, ediyorsan, korkuyorsan bu videoyu hemen kapat, yat uyu. Yat uyu hemen, yat uyu. Şimdi videoyu izleyen kardeşler, siz kaldıysanız tamamdır, okeydir. Şimdi şu aşağıda like var. Like'a aban ki sipariş serisi yapalım. Bugün ne sipariş edeceğiz onu da söyleyeyim size. Bugün su sipariş edeceğiz. Su. Şimdi su çok önemli bir şey bizim için hacı. Değil mi yani? Hepimiz su tüketiyoruz. Su içmeyen var mı? Yani su önemli bir şey. Su kadar önemli bir şey yok. Su. Susuz yaşayamazsın ya. Her türlü yaşarsın ama susuz yaşayamazsın. Su çok önemli bir şey. Su. Bugün gece üçte bir tane sucu açılmış şuraya. Sucu sucu. Bak gece üçte diyorum. Gece üçte sucu olur mu lan? Sen yaz yorumlara. Sen hiç hayatında gece üçte sucu gördün mü? Gece üçte bir tane sucu varmış. Bir arkadaş bana Berke dedi şurada bir sucu var. Sıkıntılı bir elemana benziyor dedi. Yani suyu rengi değişikmiş. Nasıl olabilir ya? Bir damacana suyun rengi nasıl değişik oluyor arkadaşlar? Ben mi kafayı sıyırdım? Yoksa harbiden sıkıntılı bir şeyler mi dönüyor? Bugün o sucudan sipariş vereceğim. Sucuyu arayacağım. Ve mevzuyu sizle beraber görüp şahit olacağız. Şimdi biliyorsunuz bu sucuyu saat gece üçte arayacağım. Harbiden hemen size şöyle de bir göstereyim. Siri saat kaç?
Saat üç sıfır üç.
Saat üç sıfır üç. Yani gece üç sıfır üç. Siri bize saat üç sıfır üç dedi. Yani sıkıntılı bir saat diliminde. Yani gece üçte arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi videonun ilerletmeden önce videonun ortalarından sonlarına ya da başına doğru iki tane kelime vereceğim. O kelimeyi birleştirip yoruma yazana kalp atacağım. Ve kanala abone olmayan kardeşler var. İzleyip de abone olmayan kardeşler var. Lütfen ve lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü şuradaki bildirimi de açın, çanı. Çünkü yakında Süleyman Der'in diss rap'i geliyor. Siren kafaya bam, Tom'a bam, Jason'a bam. Herkese baldiye de giydirdi. Herkese giydirdi moruk. Öyle bir diss rap geliyor yakında. Onun için yavaştan yerinizi ayırtın. Harbiden bu seferki en iyi dislerden bir tanesi. Bak Chucky'ninkinden, ha Chucky'ninki de ayrı bir efsane ama Chucky'ninki gibi aynı yani. O disle aynı neredeyse. Yani action'lı bir diss. Zaman hep benden istiyordunuz zaten. Sülo'nun diss rap'i, Sülo'nun diss rap'i geliyor arkadaşlar. Şarkı oldu. Bir klip kaldı. Klibi de çektik mi? Geldi. Evet, şimdi sucuyu arayalım arkadaşlar. Şimdi ben bunu numarasını gizleyeceğim tabii ki de siz aramayın diye. Çünkü İstanbul'da olan arkadaşlar varsa şu an şubesi İstanbul'da. Ama ben hafiften de tırsıyorum. İnşallah bak yine o eleman değildir moruk. Pas ondan alıyoruz ya. Başka birisi çıkmasını istiyorum artık.
Acaba kim çıkacak? Bakalım. Şimdi arkadaşlar numarayı arayacağım. altı yüz altmış altı sucu diye kaydettim. Bakalım sucu bizi sucuk yapacak mı yoksa cuk diye gelecek mi? Neler olacak? Normal su mu olacak? Sıkıntılı bir su mu olacak? Yeşil dediği su nasıl olacak? Terliyorum arkadaşlar. Sıkıntıdan terliyorum. Gecenin köründe, gecenin üçünde su gelecek eve. Su su. Normalde gündüzleri gelir, akşam gelir. Ama gece üçte de su gelir mi ya? İlk defa şahit olacağım. Şimdi gençler bakın arıyorum. Çalıyor. Harbiden çalıyor. Aranıyor. Bak çalıyor bak. Meşgul attı arkadaşlar. Meşgul attı. Kullanıcı meşgul diyor. Geri ara. Biz zorluyoruz yine. Sınırları zorluyoruz. Çok heyecanlandım. Acaba müşterisi mi var? Oğlum kim bundan su sipariş eder? Sen eder misin su? Sen su sipariş eder misin? Şu an bak gördüğünüz gibi sadece çalıyor arkadaşlar. Hadi be, hadi be, aç artık ya. Aa, minosikto birader. Kapatıyorum, bir kere daha arıyorum. Açmazsa videoyu çekemeyeceğiz. O da ayrı bir şey yani. Hiç bir şey olmazsa da videoyu çekemeyeceğiz. Açtı. Alo? Hocam sen tuvalette falan rahatsız mı ettin ben seni? Ne yaptım? Hani böyle bir sesin nefesli nefesli geliyor. Niye öyle geliyor? Hamminuasikto birader. Sese bak. Sese bak gel. O sese çay demle hocam. Sen nasıl konuşuyorsun ben anlamıyorum. Sen sucu musun? Sucu. Sucuların kralısın. Hocam duyduğuma göre bir tane suyun varmış. Bir tane özel bir suyun varmış. Dolar üstünden veriyormuşsun. Niye o kadar dolar üstünden?
Sen istersen küçük altında da veririm.
Küçük altını hocam kim bulmuş ki biz verelim? Sünnete mi gidiyoruz? Neye gidiyoruz yani? Küçük altın ne alaka? Alacağımız bir tane su yani. Bu kadar da pahalı olmaması lazım. Tamam çok değerli bir şey ama bu yeşil su nasıl oluyor ben anlamadım ki.
Özel bir su.
Ya hocam sıçıyor musun? Yani bir ses var ama ne var böyle diye bir ses geliyor hocam, ben korktum yani, Minecraft'taki zombi gibi sesim var. Bir şey soracağım sana hocam.
Bana bak.
Bakıyorum.
Suyu herkes içemez.
Tamam hocam tamam. Parayı veren içemiyor mu yani?
Hayır.
Hocam bir şey daha soracağım. Çok merak ettim. Diğer su ne? Normal su mu?
Onu çeşmeye gidip dolduruyorum.
Ha. Assassin's Creed lan, sen çeşme suyunu millete normal su diye mi veriyorsun? Ne biçim sucusun lan sen?
Evet.
Vay limonata seni vay. Sen
on beş lira verene veriyorum.
bir de on beş lira çeşme suyuna bir de on beş lira veriyorsun. Hocam sen yani ayıptır söyle, denizden de su alıp onu da veriyorsundur millete yani tuzlu su diye. Hocam sen kafayı sıyırmışsın ya. Sen şimdi bana hocam ee, kurye sen mi olarak geleceksin, başka bir arkadaş mı gelecek?
Kim Gelsin.
Sen gelme hocam, bu sesten ne geleceği belli değil. Bu sesten hayırlı bir şey gelmez yani. Harbiden ben korktum senden hocam. Yani böyle bir sesin var ki. Yani sanki birazdan geleceksin böyle beni mahvedecekmişsin gibi bir sesim var.
Hayır. Seni suya boğacağım.
Anlamıyorum hocam, bir şey dedin, yorumlara yazın arkadaşlar, ben anlamadım. Hocam bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi sizden bir su istiyorum. Bu özel suyunuzdan istiyorum. Dolar üstünden mi vereceksin şimdi bana? Bende dolar yok, nasıl yapacağız? Ya T L çeviremiyor muyuz bunu biz? T L'ye çevirelim.
Altın olmaz mı?
Sen boş ver doları. Sen bana bunu T L'den ver. Tamam mı? Ne kadar veriyorsun?
Sana yüz lira olur.
yüz lira mı? Çüş!
Ama
Puh! yüz liraya su mu olur hocam ya? yüz liraya su mu olur hocam ya? Bak millet konu komşu beni dinliyor şu an ya. Gecenin köründe üçünde yüz liraya su mu satacağım bize? Ne yapıyorsun? Dam...
canın yoksa
Tamam. Tamam hocam, tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, tamam. yüz liraya ben alacağım, tamam. Yoksa sen telefonu kapatacak, kapatacak gibisin. Çünkü biraz ciddi ciddi. Tamam, ben merak ettiğim için alacağım. Zaten ne demişler? Ya meraktan ya böyle şeyler sucudan gelir derler. Ondan ben şimdi kaç dakika gelirsin hocam? Ben bekleyeyim.
İçmeden şuna dikkat et.
Suya içmeden dikkat et. Aa, aa. Tamam tamam, dikkat edeceğim hocam. Kaç dakika gelirsin?
Bekler olacak. Beş dakikaya.
beş dakikaya. Tamam hocam, sen adresi biliyor musun, benim adresi?
Ben her şeyi bilirim.
Tamam hocam, sen artık suyunu çıkarttın bunun. Sen bana suyu getir. Tamam, ben bekliyorum. beş dakikaya şey yaparsın artık. beş dakikaya gelecek misin ama o da önemli benim için. Ona göre. Tamam, beş dakikaya bekliyorum hocam. Kapatıyorum seni. Yüzüne kapattım ya. Yüzüne kapattım artık çünkü psikolojim bozuldu. Psikolojim bozuldu. Böyle konuşuyor. Bu ne diyorsun hacı sen? Ne diyorsun aga? Ne diyorsun başkan? Ne diyorsun kral? Sen ne anlatıyorsun? Ya yine sıkıntılı. Ya bu seriyi ne istiyorsunuz ya? Şu like atmayın artık ya. Final yapalım ya. Şu seri sipariş serisine finali gelsin arkadaşlar. Yeni bir sucu gelmiş. altı yüz altmış altı herhalde ya da Illuminati bilmiyorum. Ya bitsin artık bu seri ya. Bu videoya on beş bin like atmayın artık, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık. Bu videoyu bitireceğim artık. Bu sondu. Gelmez artık. O kadar da like gelmez herhalde. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar sizle beraber. Bakalım nasıl bir su gelecek. Kim gelecek? yüz lira istiyor bir de bizden. Yani indirim indirim bir el sıkışma yapacağım artık. yüz lira veremem. Yani onu ben elliye indireceğim artık. Yapacak bir şey yok. Bakalım neler olacak. Şimdi bekleyelim arkadaşlar.
Nerede kaldı bu ya? Aga nerede bu? Yo, dışarıda da yok. Geldi mi ki acaba? Ha, kapı çalıyor. Kapı çalıyor, geldi birader. Amino sikto. Hemen gidelim bakalım, hemen gidelim. Aga ne oluyor aga? Orada mı lan? Kapıda mı ki? Ses de yok. Orada mısınız? Kimse yok. Aga ben kapıyı açıyorum. Kapıyı açıyorum. Korkuyorum. Harbiden korkuyorum bu sefer. Ses bir korkunçtu. Kimse yok lan. Amino sikto, sen nesin birader? Ne? Sucuk mu? Tamam, nerede su, nerede? Su nerede su? Niye orada? Niye orada, niye? O zaman taşıyamadıysan ben de elli lira vereceğim. Kabul mü? Kabul mü? Ver elini, ver anlaşalım. elli lira. Ver. Al sen al, hadi al git. Al git, al git. Al git elli lirayı al git. Hadi. Git. Manyaksın sen, manyak. Su nerede oğlum? Su orada mı ki acaba? Saldırır mı ki bilmiyorum. Dur bakalım. Gitti mi? Yo. Kapıyı açacağım, bakacağım hacı, ben korktum. E nerede su? Bunlar değil. Oh. Oh. Kapat kapat kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Harbiden delireceğim artık. Ne delireceğim. Delireceğim ya. Kapıyı açık bırak. Ne oluyor aga? Ben anlamadım. Ses mi vardı lan orada? Bu arada işte aslında yüz lira. Aga ben bunu böyle aldım da bu ne lan böyle? Dur bakayım. Bunu nasıl kaldıracağız oğlum biz? Oğlum rengine baksana şunu. İçinde bir şey yüzüyor lan. Maydanoz sapı gibi bir şey yüzüyor aga, ben bunu nasıl içeceğim? Dur şimdi pompa da varmış ha, özel olarak demek ki o fiyata pompada takıyorlarmış. Dur pompalayayım biraz.
Bu arada şey getirdim he. Çay bardağı. Rengi çok kötü ya. Hay ananı. Hay. Puh. Ağzını kapatalım birader. Puh. Şimdi şu gördüğünüz rengi böyle bir garip. İçinde bir şeyler yüzüyor. Bakayım oradan görebilecek misiniz? Dur. Dilersen belki görürsünüz. İçinde bir şeyler yüzüyor. Bu ne? Bu ne? Aga bu ne? Bu ne oğlum? Hammina sikto birader. Hassikome. Şimdi tadım zamanı. Vardı bir tane kanal vardı. O abiye de selam olsun. Şimdi tadım zamanı. Acı bunu da tatmazsın ama ya. elli lira verdik. elli lirada kara geçtim. İki tane elliliğim vardı. Bir elliliği verdim. Tadıyorum. Harbiden böyle <laughs> bir böyle korkarak tadacağım ama tadıyorum. Kokusu böyle değişik yani, iğrenç desem değil, bir su gibi desem değil. Bir, bir şey kokuyor ama ne kokuyor anlayamadım. İnşallah düşündüğüm şeyler yok. Şeyler durmuyor ya. Bu parçacıklı bir şey yani. Bir de çay gibi içiyorum. Baksana şimdi içine. Şöyle sanki çay içiyoruz birader. Şu parmak hep kalkar bak. Çay içerken şu parmak hep kalkar. Sizde de kalkıyor mu bak? Ben çayı mesela içerken şu parmak otomatikman sanki Ronaldinho gol atmış gibi kalkıyor bak. Gördün mü? Şimdi içiyorum. Ay midem bulandı. Benim midem bulandı gençler. Harbiden midem bulandı benim ya. Ne koymuş oğlum bunun içine bu? Lan musluk suyla mı yapmış yoksa bunu? Ne var içinde bilmiyorum. Yemyeşil bir su böyle ama yeşil de değil, böyle açık yeşil, sarımsı bir yeşil. <coughs> Ay. Şöyle sırtıma bir vuracak birisi olsa şu an iki yeri sırtıma vursa da şöyle bir kendime gelsem. Ya niye böyle şeyler sipariş edip? Ya normal böyle bir hani ayran sipariş edelim içelim. Bak diğer videonun konusu da olabilir ama basma şu like'a da şu seriyi bitireyim artık. Şu seri bitsin. Bu arada çok kötü oldum. Bu arada Kalfa Berke Instagram adresinin D M'sine gidin arkadaşlar. Ve oraya D M'den bana benzeyen ünlülerin fotoğrafını atın. Videosunu yapıyorum. Baya bir fotoğrafa... Aa, niye böyle oldum lan? Baya bir fotoğraf aldım. Orayı takip edip D M'den gö- götür gönderin. Sizin fotoğraf yolladığınız fotoğraf da çıksın. Aga ben çok kötüyüm. Aga harbiden çok kötüyüm yani. Ben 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 <coughs> Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, bir tuvalete gideceğim ben bir. Hem mideyi bozdu hem cırcır hem de böyle yukarıdan da bir cırcır, anladın mı? Aşağılı yukarı bir cırcır yani, böyle makineyi de bozdu. Ağzı da bozdu, menteşeyi her yerim bozdu birader bu ya. Şimdi ağzımı bozduracağım, bir şey de diyeceğim, küfür edeceğim şimdi yani, o ağzım da bozulacak yani. Abi midem bulanıyor, kusacak gibi oluyorum böyle, buraya kadar geliyor, buradan çıkmıyor, böyle değişik bir şey yaptı bana ya. Ben, ben, ben kapatıyorum arkadaşlar. Ben kapatıyorum. Bunu bana yollayan o altı yüz altmış altı sucu kardeşe şu pompayı, bak şu pompayı şu şekilde bak kafasına vurasım geldi. Yani yanlış anlamasın o da. Har oğlum gelir melir şimdi videoyu izler mi izler. Harbiden çok sıkıntılı ya. Oğlum kimdi acaba? Sesi bir farklıydı diğer elemana göre. Ben kapatıyorum, ben kapat ben. Ben baksana ter akmaya başladı her yerimden. Oğlum bundan da sesler geliyor garip grup. Damacanadan sesler geliyor. Bunun navigasyon falan koymuş olmasın? Hani bizi takip Mike'la evi biliyor zaten, niye takip etsin? Ben kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Süleyman Der Disrap için abone olun ve beklemede kalın. Yani bildirimleri açın. Hadi Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye.